Hacı Kağızman'ı bir de müzik olarak okuyayım. Belki ustam da belki beste yapar, Sayın Sait Küçük. Benim ses tonu müziğe uymuyor. Ama beste yapsınlar diye ayak veriyorum. Benim bu videolarımın altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Hacı Kağızman'dır, Hacılar başı. Kağızman şehrin odur banası. Kağızman şehrin odur banası. Erenlerin yolun sır evliyası. Kabe'de sofranın sıcak helvası. Hacı Kağızman'dır, hacılar başı. Niyet hulisi aşkı derinde. Giden ruhtur helva tası elinde. Can Hacı Kağızman sır içinde. Hacı Kağızman'dır, hacılar başı. Gökçeoğlu söyler, nakış eder kalem. Onu tanır bilir tüm cümle alem. Konup göçenlerle gönderdim selam. Hacı Kağızman'dır, hacılar başı. Gökçeoğlu günde cuma günüdür. Serindir havası, pek yağmurludur. Ben de seni gördüm, aciz ruhumdur. Ben de seni gördüm, aziz ruhumdur. Hacı Kağızman, hacılar başıdır. Yorum da yazın ve bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.